Merhaba arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby Yellow oynuyoruz. Oynuyorum. Ee, o kaldığımız yerden devam edeceğim. Devam ediyorum işte. Ee, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi burada ne yapmamız gerektiğini öğrendim. Şimdi ne yapıyormuşuz bakın şimdi. Şunu filmi alıyorsunuz. Şurada şalter yok ya. Bak şimdi. Bilmeyenler varsa göstereyim. Bak var, gösteriyor. Fotoğrafını çekelim. Ben bunu geçen bölüm anlayamadım. Evladım senin ne işin var burada? Hapşurasım geliyor. Ee, özür diliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Evet. Ha, tamam. Kapı niye kilitli lan? Kapı niye kilitli? Sen mi yaptın lan? Bu piç yapmış. Oğlum dur, yapamadık, dur ya. Hepsi bu yüzünden. Al şunu. Seni de atayım mı ki? Bak. Bakın geldi. <clears throat> Açalım. Ayılar çiçeğini topla. Bunu da çekeceğiz. De ilk önce şunu yapmamız lazım. Var tabii ki de var var bak buradan aynı. Aynen böyle var. Bak. Bunu yapıyorsun. Götürüyorsun götürüyorsun. Kafa kafa ana. Evladım yürü git ya. Ne işin var senin burada ya? Çocuklar istenmez yazıyor.
Bak tatlı durur ama canavar olunca hiç tatlı değil. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Nevit gel lan buraya. Nevit. Lan Nevit. Ha gelmiş lan. He olsun canım benim. Öpebilir miyim? Bu yeşili alıp da şu bir dakika abi ya. Lan oğlum niye elimden bıraktın? <clears throat> Şuraya koyacakmışız. Şuna koyalım. Bu, be bu bebeği de şişko yapacakmışız. Çok komik gözükecek şimdi, hazır mısın? Ay yok lan bu değil. Bu ha. Bu değil. Kankam yürü git. Yani yeşil, kırmızı, kırmızı, ağırlık. Ağırlık diyor, ağırlık ya. Gel lan buraya. Neyse. Yeşil, kırmızı mı? Ee, tamam. Böyle yapsak. Lan oğlum dur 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 dur. Ağır olacak bu. Gel bakalım, gel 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 gel. Maalesef arkadaşlar video izleyip de gelmek istedim. Çünkü bulmacalar falan. Oy oy bitmiyor abi, bitmiyor. Bu bebeği şişman yapacağız da ilk önce size şişman olunca nasıl gözüküyor onu göstermek istiyorum. Dur lan. Heh. Ragdoll lan bu, ragdoll bildiğin ragdoll oğlum. İçirdiğimiz an elimize alıyor. Baksana tipi mala benzer ama. Sen bak bak. İşte böyle daha tatlı lan. Yok lan çirkinmiş. Hadi yürü git. Koş. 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 Koş bebek zayıf lan koş. Koş. Heh. <clears throat> Sen buraya nasıl geldin lan, bir dakika. Kapı kapanmış. Nasıl göreceğiz seni? Neyse gelsene kucağıma. Oğlum bu bebek tam bu, bu üçüncü bölümde bize hiçbir şey yapmadı. Tek bir tane yerde canavar oldu. Kapıyı nasıl açacağız oğlum? Ayraç çiçeğini bul. Hay ayraç çiçeğinin ben. Neyse. <clears throat> Aa. Yok lan. Bebeğe mi atacağız bunu? Gel lan buraya. Yürü git lan. Oğlum uçuyor, hala gülüyor. Ayraç çiçeği nerede?
Bir daha atalım. La oğlum. La gel buraya. Kime attın lan? Ne yapacağız abi? Burayı da kendim yapıyorum. Hem dakikanın uzamasını da istiyorum. Neyse. Aha ayran çiçeği işte. Gel lan buraya. Seni arıyoruz lan biz. Neft gel lan buraya. Ay yap şuraya bir şey. Ana. Kim attı lan onu? Senin gibi bebeğim ben. Ya bak ya bebeği vurdu. Bebek dur lan. Bebek nerede? Gel lan buraya. Ya oğlum dursana. Nasıl durduracağız? Bebeği durdur. Nasıl durdurayım? Tamam tamam. Tamam bunu durdurayım. Ya kucağımda niye iniyorsun? Gel lan buraya. Bak gel. Arkadaşlar ben bunu hemen bir videosunu izleyip geleceğim maalesef. Olmuyor abi, olmuyor bak, olmuyor. Bir dakika.
Heh. Kanka. Dur kanka bir daha dursana. Ben de seni seviyorum canım benim. İnci kucağımda. <coughs> Başarım kilidi açıldı. Anlaşılmadık taht. Bunu dinlemiştik. Gerek yok. Şimdi bir dakika bakayım. Arkadaşlar ben bakın arkadaşlar ben videoyu bakmaya gitmek istiyorum. Niye? Çünkü bulmacalı bulmacalı nasıl çözeyim abi? Yanımda biri yok, bir şey yok. Söyleyebilecek kişi yok. Kuzenim olsa kuzenim derdi. Şunu yap. Mavi. Mavi ile moru birleştireceksiniz bu arada. Bu. Alalım gidelim. Ana bebek ilk defa yanımıza gelmedi. Sözümü geri alıyorum. Pardon, lafımı geri alıyorum. Şşt, bak bak bak, görüyor musun, görüyor musun? Şimdi seni gözlerini değiştireceğim. Abrakadabra. Puh. Şimdi ne yapacağımızı göreceksiniz.
Bakın şimdi. Dünyalar çarpılıyor. Şunu al. Koş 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 koş. Şuraya at. Olmadı. Oldu. Olmuş lan. Hadi yürü git. Al. Olmuyor. İşte robot gel lan. Ne oldu lan? Nevit gelsene benimle. Gel. Gel kanka. Gel. Gel yanıma. Buradan gidiyoruz. Eyvah. Bebeğin odası. Ananız. Ananız. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağım? Yukarıdaki mutfak mı? Canım benim selamünaleyküm. Ben şuradan bir baba hayır. Ne oluyor? Mutfaktan diyor burası mutfaktır herhalde. Bura mı mutfak? Nereden alacağım ya? Aa bu mu? Ne yapacağım ne? Benim mutfaktan al. Hangi mutfakta? Ha, anam. Mutfak. Anam. Al. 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 Seni yine uyutacağım. Seni yine uyutacağım. Yine uyanacaksın ama boş ver. Al. Bebeği sakinleştir. Sizce gidelim. Sizce. Kapıyı kapatsaydık. Niye olmuyor abi? Hı. Halkaları hizalama. Hay bulmacana ben kanka. Oğlum.
Ha, hizalandı lan. Aynen. Hayır, bana doğru bakma. Bana doğru... Ha. Ananı. Hayır hayır bak. Bir an gözlerine bir baktım. Nokta. Çekirdeği al. Nasıl alayım? Çekirdeği al. Aşağı mı düşmüş? Hemen gideyim. Bebek burada yok. Kesinlikle aşağıda. Jumpscare'ı atacak. Neyse. Bu. Ya bakma öyle ya. Allah'ım ya. Hayır, hayır, hayır. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayır. Bir dakika, bir dakika. Ne yapacağım? Şuradan git. Anam. Öleceğim. Uyanmak için bas. Arkadaşlar küfür etmeyi çalışıyorum ama. Abi nereden ya? Yine öldüm. Nereden? Buradan, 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 buradan. Hayır, hayır, hayır. Anam, yine öldüm. Ya, <laughs> ölmekten sıkıldım. Arkama niye döndün? Ah, kapat. Ne yapacağım? Bakın kamera. Ne? Ne yapacağım? Merdiven. Biri destekli. Hah. Oh. Kaç kere öldüm lan? Nevti ile kaç. Gel kaçak kanka ya. Üstümüzde vuruyor. Aa, bunu izledik mi? Bir dakika.
February twenty-seventh, log eight hundred ninety-five. The cat. Well, she's a particularly curious February twenty-seventh.
Yok lan, izledik lan, izledik. Ya kapı durdu. Hı. Aşağıdan mı? Şöyle çık, nasıl çıkayım? Aşağıya mı ineceğim abi? Ben aşağı inmek istemiyorum. Ben sana bakacağım gözükünce. Yok, aşağı inmeyeceğiz. Ne yapacağız? Buradan. Yok, bağla atlayacağım. Tamam kanka, bırakalım. Dışarı çık. Nereden çıkacağım abi?
Şu küçük kapıdan mı? Ha, yok lan. Ne diyor? Şu an hayır. Bu mu eksik? Nerede ki o? Bunu koyayım olmuyor mu? <coughs> Ne yapacağız kanka? Kapıyı kim vuruyor ya? Oğlum ne yapacağım? He. İnebiliyor musun lan? İnelim. Animasyon dayım. Bak, animasyonda olduğum zaman korkmam. Niye? Çünkü ben oynattırmıyorum. Herhalde bu... Aa. Bu yine herhalde. Dur bir, bir dinleyelim.
August fifteenth, log six hundred thirty-three. Uh, I woke with the incredible idea to redecorate with no one else around. Why not make the place my own? And I had this burning desire to paint the walls yellow. Yellow. So vivid in hue and, and really such a fun word to say. Yellow, yellow, yellow.
Yok lan bunu dinlemiştik oğlum. Bunu dinlemiştik, hatırladım. Bir dakika, tamam. Aa çıkalım hadi gel. Haydi gidelim. Bu bot. Gel kanka gel. Gel çıkıyoruz gel. Buna, bu, bunun buradan işi almak güvenli değil. Eksik parçaları için bahçeyi ara. Bebek nereye gitti lan? Kapıyı açamayınca aaa diye vurup vurup duruyordu. Bu eksik mi? Yok lan. He tamam tamam. Tak şunu. Diğeri nerede?
Bu kadar uzağa gidemezdim. Hı. Ne yapacağım lan? Kaç diyor. Kaçtığımızdan büyük ihtimalle final olabilir belki de. Bilmiyorum. Aha geldim. Bunun altına bakmak için aklıma gelmemiş. Neyse. Koy şunu. Şap. Aynen. Hadi. Bum. Heh. Hadi hadi. Gel. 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 Çabuk mu ya? Ananı. Oğlum zamanımız yokmuş var ya. Zamanımız yok. Neyse arkadaşlar Allah ne verdiyse kaçabilirsek tabii. Ne yapacağım oğlum? Nereye gideceğim? Oğlum yeter artık ya. Ama ananı. Sallıyorum, sallıyorum, gidiyorum. Nereye gidiyorum? Taklalar atarak girdim ben. Burada arkadaşlar tahmin ederek girdim falan. Tamam robot, yoruldun mu? Neredesin kanka? Ha, yorulmuş, bitmiş. Öyle. Öyle bir tabii de nereye kanka bakıyorum ben? Ha tamam tamam. Hayır ya, yeter ya. Heh, tamam. Şimdi bize bayağı yardım etti ya. Helal olsun. Adamın ne diyor adamın. Evet. Patladı. Hayır, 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 hayır. Ya oğlum. Animasyondaydım. Benim bir suçum yok. Ha tamam tamam tamam. Ne yapıyoruz kanka? Hayır. Hayır. Hayır Newt. Yaşıyorsun. De. Hayır. Lan Newt. Ana ne yapacağız? Ne yapacağız? Newt gitti. Hmm, gözlerini böyle yapmış oldum ya.
Aa, robot gitti. Allah rahmet. Allah rahmet eylesin. Dur burada ben seni yanımda götürmeye çalışacağım. Sarıyor da. Ne oluyor? Sen o merak. Ee, robot gitti. Newt gitti. Aşağı gidiyoruz. Gitmiyoruz. Bunu Newt'e yerleştirsem. Kanka gel ben. Aha dur dur. Gel seni ben yanımda götürmek istiyorum. Animasyon gör. Ne oluyor ya? Bebek var kesin. O müzik varsa. O müzik varsa kesin bebek var. Ne oluyor? Abi robot gitti. Lan ne oluyor? Bebek? Ne? Öldük. Aa ne bu ne? Kaç ananı. Kaçar mısınız lan siz? Kaçlar. Oğlum bu nasıl bebek ya oğlum?
No!
Lan bu kim? Lan bizi kurtar.
Why did you bring him here?
Onu neden buraya getirdin? Ha bizi yardım et. Aa, bu kimdi abi? Doktor mu?
Not this time.
Ha, bu sefer değil. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ana bitmiş lan. Devamı gelirse bu arada of ya bak güzel son. Devamı gelirse oynayacağım bu arada arkadaşlar. Ama Newt gitti ya, Newt. Ben o Newt'i seviyordum ya. Adam gibi adam. Bize çok yardım etti. Ben de ona yardım ettim. Oynadığınız için teşekkürler. Bu bir son değil. Yeni bölümler, sıf sırlar, kıyafetler ve dehası dahası. Bu arada Twitter, Twitter, Discord ve TikTok üzerinden güncel bilgiler takip edebilirsin. Bitmiş lan. Tamam. Bitmiş demişim. Bitmiş de değil. Hmm. İlerlemeyi sıfırla mı diyeyim? Aynen. Tüm kayıtlı oyunlar veriler. Hayır. Kanka menüme dönmek istiyorum ya.
Neyse böyle bitireyim bari. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Devamı gelirse bu oyunun çekerim. Ne serisine başlayacağımı bilmiyorum ama ben bulacağım. Merak etmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu seriydi resmen yani, perde son başlıktan anlarsınız zaten. Neyse. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.